Selam dostlar ve Pokemon severler, hepiniz hoş geldiniz. Pokemon Scarlet and Violet'in ilk D L C'si olan The Teal Mask'in kötü efsane üçlüsünü yakalayacağız bu bölümde. Bu arada destek için alttan bir yerden kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca video beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Fezandipiti ilki dostlar. Hemen nerede olduğumu göstereyim. Bakın haritanın neresinde olduğumu şuradan görün. Böyle zoom yaparak. Buraya ben geldim. Burası biraz uzun sürüyordu. O yüzden önden geldim. Şöyle Fezandipiti ile kapışmaya başlayalım. Roost biliyor. Sıkıntı orada. Biraz uzun sürebilir yakalaması ama muhtemelen ben Poketop'u attığım kısımları editleyeceğim dostlar. Orada sıkıntı yok. Siz zaten ilk başta atmaya başladığımdan sonda kalan yakalananı çıkarırsanız kaç tane top attığımı anlarsınız. Bazı arkadaşlar hepsini göster diyorlar ama bilmem yani vakit kaybı gibi geliyor bana. Hem de izleyenlerin o kadar bol vakti olmadığını düşünüyorum. Çünkü bunlar çok fazla izlenen videolar değiller maalesef. Hikaye bazlı kısmı izleniyor Pokemon'un ama sondaki efsane yakalama kısmı maalesef pek izlenmiyor. Neyse şimdi ee, ben buna neyle vurayım bilemedim. Ceruledge'i direkt ben sahneye alacağım. False Swipe ile bunu indirmeye başlayacağım. Bol bol da canını dolduracak, ona eminim. Şimdi Fezandipiti Beat Up Peki. Ee, fizikselci bir Pokemon. Adamant ya da Jolly Nature bence bunda iş yapar diye düşünüyorum. Yani e, şey öğreneceği saldırılara göre de değişir tabii şey. Ee, nasıl söyleyeyim? Support saldırılara göre de değişir. Belki Bulk Up bir Pokemon olabilir. Bilmiyorum. Tam emin değilim. Stat puanlarına da bakma gibi bir imkanım olmadı. Aslında Serebi'den bir bakmak lazım. Nasıl dengeli bir stat dağılımı var mı? Onu da bir görmek lazım. Şimdi e, bunların hepsi söylediğim gibi maalesef e, zehir türü. Önceki bölümlerde söylemiştim. O yüzden biraz sıkıntılı. Kendine vurma lütfen. Karşıya vur ya. Poison'ı da yediği zaman ölür bu. Allah'ım ya Rabbim ya. İşte bak bu, bu can sıkıyor dostlar, anladınız mı? Bu durum can sıkıyor işte. Şimdi ben tekrar onu sahaya alacağım falan filan. Biraz gıcık bir Pokemon. Yapacak bir şey yok. Yani çünkü canını bire indirmediğiniz sürece böyle saçma sapan uğraşıyorsunuz bununla. Power Gem atayım. Umarım Öldürmez. İyi, güzel, öldürmedi. Bu arada bunun türü e, peri ve e, zehir diye biliyorum. Umarım yanlış bilmiyorumdur. Peri ve zehir olması lazım. Kritik vurma bak, ağzı burnu kırarım ha. Tamam Miraidon. Teşekkürler. Swagger. Peki olur. Teşekkürler. Tekrar Ceruledge'e geçeceğim. Onun canını doldurup. Çünkü False Swipe dışında canını bire indiremiyorsunuz dostlar. Vuruyorsunuz pat ölüyor. Boşu boşuna vakit kaybı oluyor. Zaten şuraların da vakit kaybı olduğunu düşünüyorum ben. Saçma sapan bir şekilde kaybettik Ceruledge'i. Gel bakalım buraya tekrar Ceruledge. Çak şuna bir tane False Swipe. Sonra da topları yardırmaya başlayalım. Flatter. Special atağımızı mı arttırdık? Ah. Kendine vurma bak. Şimdi bir de Roost basacak. Bir sıkıntı burada. Anladınız mı dostlar? Karşıya vur, kendine vurma. Kendine vurdu. Kritik. Roost. O Roost basarken ben de bak yine bir tane şey basmak istiyorum. Sword Dance. Ki vurduğumda tekte indireyim onu oraya. Biraz gıcık yakalaması. Daha top atamadık bile biz buna. Düşünün. Şimdi de atağımızı buffladı. Sakın kendine vurma. Karşıya vur. Çok güzel. Tamam, güzel. Basamadı Rust'u. Şimdi topu atmaya başlıyorum ben dostlar. Burayı siz editte görürsünüz. Bir. Olacak mı? Olmadı.
Ve <laughs> Fezandipiti bizim dostlar. Hemen bir bakalım. Bayağı uğraştırdı bu arada. Gerçekten. Siz fark etmediniz tabii, ben editi çaktığım için araya. Yapacak bir şey yok. Aynen e, bahsettiğim gibi peri ve zehir türünde kendileri. Şimdi e, bir bakalım doğası falan nasıl gelmiş. Adamant olur, Jolly olur. Yani her türlü olur. Fezandipiti, sen burada mısın? Relaxed gelmiş. Hiç işime yaramaz dostlar. Ben bunu direkt yollarım. Şimdi diğer Pokemon'umuza doğru giderken hop. Şimdi ee, diğer efsanemiz nerede idi dostlar? Buralarda bir yerlerde olsa gerek. Aha da bu gölün böyle tam ortasında bir yerde. Böyle Loyalty Plaza'ya doğru bir gidelim. Oradan da ikinci efsanemize doğru yola çıkalım. Şimdi şimdi şimdi. Bu arada event falan var mı acaba yeni? Sanırım event olabilir bu aralar. Bir kontrol etmem lazım. Benim için de iyi olur çünkü bende olmayan bir Pokemon e, event'la gelirse eğer onu da yakalamış olurum bu sayede. Pokemon Home'a e, koyabilmek için bayağı işime yarıyor. Çünkü yeni oyunlarda ben onları direkt e, yakalamak yerine transfer ediyorum dostlar. Dex'i tamamlamada e, çok yardımcı oluyor. Oo, Oricorio. Oricorio niye durdurdun beni? Bak ben öyle efsaneye doğru gidiyorum. Neyse. Bu da e, kayıt kazası oldu. <laughs> Dostlar. Şöyle hemen yanına geliyorum. Güzelce şuradan bir kayıt alıyorum. Haydi bakalım. Tehlikeli bir e, Pokemon. E, bu arada türü pisişik ve hmm, poison, zehir dostlar. Nasty Plot biliyor. Gerçekten iyi vuruyor Nasty Plot bastığı zaman. Yani silip süpürüyor. Bayağı tehlikeli.
Munkidori. Hadi bakalım. Munkidori. Munkidori daha doğru bir telaffuz olur bunda dostlar. Munkidori. Ee, muhtemelen de böyle yazıldığı gibi okunacak şekilde e, tasarlamışlar bunun ismini. Bir Power Gem vursam tek atmam umarım. Yok. Güzel. Tamam. Psychic. Peki. Peki. Bir Power Gem daha vursam öldürürüm ama ben bunu. Eminim yani ona. Ama vuracağım. Riski alıyorum. Bak sakın crit atma. Oh. Tamam. Güzel. Çok iyi. Şimdi hemen Pokemon'umuzu değiştirelim. Zaten Miraidon e, hakkın rahmetine kavuştu. Mefta oldu. Hadi bakalım. Sırada e, Ceruledge. Ceruledge ile canını bire indiriyorum. Diğerine nazaran nispeten daha kolay yakalaması. Fakat e, iyi vurduğu için e, tüm partinizi yok edebiliyor bir anda. Bir an önce canını indirip bire şöyle gördüğünüz gibi topları sallamaya başlıyorum. Yakalandığında tekrar görüşeceğiz dostlar. Hadi bakalım. İlk topu at, atarak başlayacağım. Umarım iyi bir ability gelir de burada bir kayıt alırım. Diğerini çünkü load attım, onu yakalanmamış gibi. Fezandipiti yakalanmamış gibi bende şu anda dostlar. Çünkü ability'sini hiç beğenmedim. Oh be! Sonunda. Ya çok uğraştırdı dostlar. İnanın çok uğraştırdı. Bayağı gıcık bir Pokemon. Ya tüm partiyi sildi süpürdü. Kaç defa şeyi bastım ya. Revive bastım. Potion bastım. Yani bir de Nasty Plot'la full'e çıkartıyor atağını. E, aşırı sinir bozucu. Gerçekten aşırı sinir bozucu. Ee, hemen box'tan bir kontrol edelim kendisini. Ee, careful. Ee, bizim işimize yaramaz dostlar. Ee, çünkü bu muhtemelen bu arkadaş special atakçı. Buna Modest e, çok iyi olur ve Timid çok iyi olur buna. Ee, belki defans, yani bold olabilir. Ataktan kısıp defansa veren bir şey olabilir ama e, kesinlikle careful olmaz yani. Çünkü special atakçı Nasty Plot'ta da anasını ağlattı ortalığı.
Diğer Pokemon'umuza gidiyoruz dostlar. Evet, şimdi dostlar geldik son kötü efsanemize. Onun da yeri şuralarda bir yerlerde idi. Sanırım şurada. Hemen lokasyonu işaretliyorum. Oraya doğru bir uçalım. Bunun da yeteneğini beğenmediğim için ben söylediğim gibi bu arkadaşı da geri load attım. Sonrasında ben onları boş bir vaktimde e, uğraşırım. Muhtemelen de önümüzdeki yaza falan uğraşırım onları yakalamaya. Hop. Üçüncü kötümüzün yanına geldik. Burada da bir kayıt alıyoruz. Haydi bakalım. Sonra da bu arkadaşla bir savaşa girelim bakalım. Bunun adı neydi ya? Bak unuttum birden adını ha. Neydi? Adını bir de bakayım sen bana. Tanıt kendini. Okidogi. Heh, tamamdır. Şimdi ee, yakalanması nispeten en kolay efsane bu üçünün arasında. Bir tanesinin Rus saldırısından dolayı, diğeri de full sweep bir Pokemon. Yani Special Attack Sweeper. Canına okuyor ya dostlar. İkincisi en zoru oydu bence. Ee, yakalaması. Bu nispeten kolay. Bunda sadece Poison fazı biraz can sıkıyor. Onu da Revivroom atarak çözüyoruz. Çok mesele değil. İlk Pokemon'umuz da zaten Serendipity de e, sürekli Roost basıyordu. Orada sıkıntı oluyordu. Bunu daha kolay yakalarız diye düşünüyorum. Tamamdır, güzel. Atağını da iyice düşürdü. Şimdi ee, Ceruledge'e doğru geçiyorum. Bunun da türü dövüş zehir olması lazım. False Swipe'la canını bire indireceğim. Bir tane daha patlatırsak canı bire iner diye düşünüyorum. Sonrasında da topları yardırmaya başlarız. Bu da son. Şimdi bundan sonra dostlar artık şeye gireceğim. Ee, Edit'e gireceğim. O da bir yarım saat kırk dakika falan sürüyor. Belki bir saati bulabilir bile. Yani edit fazı nispeten hızlı tamamlanıyor ama bak bunu da tekledik işte, görüyor musunuz? Şans. Şans. Burada edit olmayacak dostlar. <laughs> En azından bu benim işimi kolaylaştırdı. Umarım yeteneği de iyidir. Adamant ya da Jolly olsun istiyorum. Çünkü bunların üçünü de atakçı yapmak istiyorum. Bir de bunların defansif versiyonlarını ben oyunun e, Artık ona ne deniyorsa e, save dosyasını silip bunları Pokemon Home'a aktarıp o şekilde tamamlıyorum. Bu da zaten kötü bir şey gelmiş. Rush. E, işimize yaramaz dostlar. Neyse, e, buraya dostlar bölüm sonu diyeceğiz. E, yani hatta daha doğrusu burası bir final oldu. Yeni maceralarda görüşene dek diyorum o zaman. Hepiniz hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Kanala hala abone değilseniz alttan bir yerden abone olmayı, ayrıca videoyu beğeni ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Kanal e, bu sayede büyüyor. Yorumlarınızla, beğenilerinizle büyüyor dostlar. Hatta e, size şunu söyleyeyim. Tam emin olmamakla birlikte yakalar mıyım, yakalamaz mıyım bilmiyorum. E, sözünü vermeyeyim. Bir de Ursaluna var. O da bol editli bir video olur. E, ama yapar mıyım tam emin değilim dostlar. Onu şimdiden sizlere söyleyeyim. Bilmiyorum, bakacağız. Bakacağız dostlar. Neyse, e, lafı fazla uzatmıyorum. Ben kaçtım. Kendinize çok iyi bakın.